Merhabalar, Meralce kanalıma hoş geldiniz. 1940'ların sonlarında Rus araştırmacılar 5 insanı 15 gün boyunca tetikleyici gazlarla uyanık tuttular. Oksijen seviyesinin dikkatlice kontrol edildiği odalarda kalıyorlardı. Böylece gaz onları öldürmüyordu. Eğer toksit seviyesine ulaşmazsa tabii ki. Kamera sistemleri kapatılmıştı. Yani onları izleyebilmek için sadece mikrofonlar ve 5 inçlik kamera penceresine benzeyen gözlem camları vardı. Oda kitaplarla, yataksız karyolalarla, su ve tuvaletle, ayrıca beşine de bir ay yetecek kadar yiyecekle doluydu. Denekler İkinci Dünya Savaşı'nda düşman olarak kabul edilmiş politik tutsaklardı. Her şey ilk 5 gün iyi gidiyordu. Denekler 30 gün boyunca uyumadan teste dayanırlarsa serbest bırakılacakları konusunda anlaşmışlardı. Günden güne onların her hareketlerini ve aktivitelerini izlerlerken giderek geçmişlerindeki travmatik olayları konuştuklarını fark ettiler. 4 gün boyunca bu durum giderek karanlık bir görünüme ulaştı. 5 günden sonra koşullar hakkında şikayet etmeye ve onları yönetenlerin nerede olduğunu araştırmaya başladılar. Birbirleriyle konuşmayı kestiler ve mikrofonlarla tek taraflı camlara fısıldamaya başladılar. İşin garibi bu deneyi diğer deneklerin üzerlerinden kazanabileceklerini düşünmeye başladılar. Araştırmacılar başta bunun gazın bir yan etkisi olduğunu düşündüler. 9 günden sonra ilk denek çığlık atmaya başladı. 3 saat boyunca ciğerlerinin üzerinde odanın içinde koşarak bağırdı. Denek bağırmaya devam ediyordu ama bazen sadece çıkan ses birkaç ciyaklamadan başka bir şey değildi.
Araştırmacılar deneyin ses tellerini parçaladığını ileri sürdüler. Daha ilginç olan şey ise diğer deneklerin buna nasıl tepki verdiği ya da tepki vermedikleriydi. İkinci denek çığlık atmaya başlayana kadar hepsi mikrofonlara fısıldamaya devam etti. Diğer çığlık atmayan denekler kitapları parçalara ayırdı, sayfaları tek tek yüzlerine sürüp sakince gözlem camlarına yapıştırdıklarında çığlıklar hemen kesildi. Yani mikrofonlarla fısıltılardan 3 gün daha geçti. İçerideki 5 deneyin hiç sesi gelmediğini düşündüklerinde araştırmacılar mikrofonları çalışmıyor mu diye saat başı kontrol ediyorlardı. Odadaki oksijen seviyesi hepsinin hayatta kalabileceğini göstermişti. Aslında 5 denek ağır egzersizler yapınca oksijen seviyesi düşüyordu. 14. günde araştırmacılar deneklerden hiçbir veri alamayınca odaya girmeye karar verdiler. Onların ölmüş olmalarından endişeleniyorlardı. Anons ettiler. Mikrofonları kontrol etmek için içeri giriyoruz. Kapılardan uzak durun ve yere yatın. Aksi halde vurulacaksınız. İtaat edeninizden birisi özgürlüğüne hemen kavuşacak. İçeriden sakin bir ses cevap verince şaşırdılar. Artık özgür olmak istemiyoruz. Bir tartışma askeri güçler ve araştırmacılar arasında patlak verdi. Daha fazla tepki alıp kışkırtmamak için sonunda 15. günün gece yarısı odanın kapısının açılmasına karar verildi. Oda birden temiz havayla doldu ve uyarıcı gaz dışarı boşaldı. Mikrofonlar anında çalışmaya başladı. 3 farklı ses yalvarmaya başladı. Onları bekleyenler ve sevdiklerinin üzerlerine. Odanın içine askerler denekleri almak için gönderildi. Şimdiye kadarki en yüksek çığlıklarını askerler de içeride ne olduğunu görünce attılar. 5 denekten 4'ü hala yaşıyordu. Buna rağmen hiç kimse bunun hayatta kalmak olduğunu söyleyemedi. Yiyecek erzaklarına çok dokunulmamıştı. Ölü deneğin kalçasında ve göğsünde topak topak doldurulmuş et vardı. Odanın ortasındaki giderin üstünde duruyordu. Suyun geçmesini engellediği için oda 4 inç suya kaplanmıştı. Aslında kan olan suyun ne kadar fazla olduğu asla fark edilememişti. Kurtulan 4 denek uzamış sakallara ve yırtık derilere sahipti. Tırnaklarındaki parçalar bu yaraları kendilerinin yaptıklarını gösteriyordu. Araştırmacıların düşündüğü gibi dişlerle değil, yaralar ve oyukların açıları, konumları hepsini kendilerinin yapmadığını gösteriyordu. Karın bölgesindeki organlar ve kaburgaları 4 deneyinin de ortadan kaldırılmıştı. Kalp, akciğerler ve diyafram yerine deri ve kaburgaya bağlı kasların çoğu akciğerlerle beraber göğüs kafesinin dışına sarkmıştı.
Kan damarları ve organlar sağlam kalsa da diğerlerini çıkarıp yere atmışlardı ve havalandırıyorlardı. Fakat denekler hala yaşıyorlardı. Dördünün de sindirim sistemleri yiyecekleri sindirilirken görülebiliyordu. Günler sonra yiyecekleri dışarı attıklarında aslında onların kendi etleri olduğu ortaya çıktı. Çoğu asker Rus özel tesislerinde çalışmıştı. Fakat hepsi de denekleri o odaya girip kaldırmayı reddetti. Askerler odadan çıkarılmaları için yalvarıp bağırırken gaz geri geldi, uykuya daldılar. Deneklerin odadan çıkarılmamak için verdikleri mücadele herkesi çok şaşırttı. Bir Rus asker boğazı söküldüğü için öldü. Diğer 5 asker ise hayatlarını haftalarca intihar etmeye çalışarak kaybettiler. Yaşayan 4 denekten birisinin dalağı patladı ve dışarı doğru kanamaya başladı. Tıbbi araştırmacılar onu sakinleştirmeye çalıştılar ama bu imkansızdı. Bir insanın alabileceği morfinden daha fazla almasına rağmen hala köşeye sıkışmış bir hayvan gibi mücadele ediyordu ve bir doktorun koluyla kaburgasını kırdı. Kalbi son hızına 2 dakika boyunca ulaşıp atarken dolaşım sisteminde kandan daha fazla hava vardı. Kalbi durduğunda bile bağırmaya devam etti ve kendini 3 dakika boyunca dövdü. Herkese saldırıp gittikçe güçsüzleşti, yavaşladı ve sessizce yere yığıldı. Sağ kalan 3 denek tam donanımlı bir tıp merkezine taşındı. Sağlam ses telleri olan 2 denek uyanık kalabilmek için daha fazla gaz talep ediyorlardı. Deneyin organlarını tekrar yerleştirme aşamasında sakinleştirici ilaçlarına karşı bağışıklık kazanmış olduğunu keşfettiler. Bağlamış olduğumuz iplere karşı öfkeli bir şekilde dayandılar. En sonunda 4 inçlik deri bağı yırtmayı başardı. Onu normale getirmek için normalden biraz daha fazla anestezi kullandılar ve gözlerinin kapandığını gördüler. Kalbi durmuştu. Otopsi testlerinin sonuçları onun kanının içindeki oksijen sayısının 3 katını tespit etti. Kasları o kadar iskeletine sıkıştırılmıştı ki karşı vermeye çalışırken 9 kemiğini kırdığını tespit ettiler. Şimdi araştırmalarımızın sonucu olarak bu deneyin hakkındaki şahsi düşüncelerimize gelelim. Böyle bir uyku deneyi hiçbir zaman yapılmamıştır. Deneyin yapıldığına dair hiçbir güvenilir belge tespit edilememiştir ve deneyde söz edilen değişimlerin hiçbirine diğer uyku engelleme deneylerinde rastlanmamıştır.
Bu hikaye yurt dışında sıklıkla yapılan gençlik kamplarında kamp ateşi etrafında gençlerin birbirini korkutabilmek için anlatabilecekleri uydurma, hayali hikayeler paylaşan bir siteden yayılmıştır ve birçok yerli ve yabancı site tarafından gerçekmiş gibi lanse edilmiştir. Hikayenin ilk paylaşım tarihi Ağustos 2010'dur ve hiçbir resmi belgeyle ve kaynakla desteklenmemektedir. Ancak 2014 yılında özellikle Türkiye'de ve dünyanın büyük bir kısmında yeniden paylaşım döngüsüne girerek yeniden popülerleşmiştir. Sovyet uyku deneyine ait olduğu iddia edilen görsel, Spazm adı verilen ve Morbid Enterprise tarafından üretilen bir Cadılar Bayramı Halloween kostümüdür. Kayıtlara geçen en uzun uykusuzluk hali 266.5 saattir, yaklaşık 11 gün. 1965 yılında bir bilim fuarı için bu deneyi uygulayan 17 yaşındaki Fresno Eyalet Koleji öğrencisi Randy Gardner, Guinness Rekorlar kitabında adı bulunan en uzun uyumama rekoruna sahiptir. Gardner'da deney sonucunda aşırı yorgunluk ve tükenmişlik ve dikkatsizlik hali gibi bariz sonuçlar haricinde dikkate değer hiçbir değişim tespit edilememiştir. Üstelik bugüne kadar yapılan hiçbir araştırmada uykuya direnme sonucu oluşan uykusuzluğun doğrudan ölüme neden olduğu tespit edilememiştir. Ölümcül ailesel insomni gibi prion bozukluğundan doğan hastalıklardan kaynaklı uykusuzluk bile aylar sonunda anca ölüme neden olabilmektedir. Bir diğer örnek olarak 1965 yılında fareler üzerinde yapılan bir deneyde 14 gün sonunda fareler ölmeye başlamıştır. Ancak araştırmacılar ölüm sebebinin uykusuzluk değil, fareleri uyanık tutmak için uygulanan elektrik şoklarının yarattığı aşırı sürekli ve stres hormonu salgısı olduğunu tespit etmişlerdir. Dolayısıyla 15 gün gibi bir sürede mitte bahsedilen değişimlerin yaşanmış olması olanaksızdır. Bilim ve özellikle uyku bilimi tarihinde sayısız defa özellikle 8-10 gün boyunca uykusuz bırakılan yüzlerce denek bulunmaktadır. Bu araştırmaların tek bir tanesinde bile kayda değer bir nörolojik, tıbbı, psikolojik veya psikiyatrik anomali tespit edilememiştir. Elbette uykusuzluk halinin neden olduğu fizyolojik bazı sorunlar ve hastalık olarak kabul edilemeyecek uykusuzluğa bağlı olarak geçici biçimde oluşan dikkatsizlik hali ve bunun gibi bozulmalar tespit edilmiştir. Ancak bunların hiçbiri mitte iddia edilen saçmalıklara neden olmamıştır. Bunlar haricinde uydurma deneyde elbette ciddi anlamda bilimsel hatalar da bulunmaktadır. Test koşulları bilimsel geçerliliğe sahip olmayacak şekilde etik dışıdır.
Sözde deneyde hiçbir kontrol grubu kullanılmamıştır. Deneyin ciddiyetini şüpheye düşürecek şekilde odanın sadece mikrofonlarla gözlenebildiği iddia edilmektedir. Dahası şu an tıp bilimi tarafından bilinen ve bu kadar uzun süreler boyunca bireyin kendi uyku isteğini baskılayacak herhangi bir gaz, kimyasal bulunmamaktadır. Sadece fareler gibi küçük memelilerde çalışıyor.